Fazla görülen uykusuzluk neden oluşuyor? Kaliteli uyku için neler yapılmalı? Yorgun kalkmanın önüne geçilebilir mi? Uyku bozuklukları uzmanı Sayın Hakan Kaynak bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi ben biraz önce dedim ki reklama gitmeden önce hala bu saatte bizi seyrediyorsanız ve uyku sorununuz varsa biraz daha uykusuz kalın ekran <laughs> başına.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi ilk başta şununla başlamak istiyorum. Şunu bir netleştirelim. Uykusuzluk bir hastalık mıdır?
Uykusuzluk bir hastalık değil. Uykusuzluk birçok hastalığın belirtisi. Zaten yanlış, yani uykusuzluğun bu kadar büyük bir sorun haline gelmesi de bundan kaynaklanıyor. İnsanlar uykusuzluğu bir hastalık olarak alıp onu bir ilaçla tedavi etmeye çalışıyorlar. Halbuki uykusuzluk belirtisinin altında birçok uyku hastalığı, birçok uykuyla ilgili yanlış uygulama ve diğer hastalıklar da geliyor.
Hı hı. Hı.
İşte bir kaşıntı nedeniyle de insanın uykusu kaçabilir.
Hı hı.
Bir akciğer sorunu olduğunda, solunum yetmezliği yaşadığında da uyuyamaz. Bir kalp problemi olduğunda da uykusu kaçabilir. Ama psikolojik nedenlerle o gece çok heyecanlıdır, ertesi gün önemli bir
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Evet, burası önemli. Yani günübirlik ya da belli dönemlerde ortaya çıkan bir sorun olabilir bu. Dediğiniz gibi ertesi gün çok önemli bir sınavı vardır, bir iş görüşmesi vardır, hayatının çok önemli bir günüdür. İnsanlar uykusuz kalabilirler.
Evet.
Ama bunu hayatının belli bir döneminde çok sık yaşayanlar açısından bu gerçekten bir kabusa dönebiliyor.
Tabii
En çok nasıl vakalarla karşılaşıyorsunuz?
şimdi bizim karşılaştığımız vakalar tabii ki çok daha farklı.
Nasıl?
Bu bahsettiğimiz insanlar bir hekime gelmiyorlar. Bir geceliğin işte ertesi günkü programı dolayısıyla uykusu kaçan bir insan neden uykusu kaçtığını biliyor. Veya bir sıkıntısı nedeniyle uyuyamayan insan, kafasına takılmış bir sorun nedeniyle uyuyamayan insan neden uyuyamadığını biliyor ve onlar hekime gelmiyorlar.
Hı hı.
Ama biz insanları iki grupta değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Bir, uykusuzluğa eğilimli olan insanlar. Bu genetik olarak böyle. Bazı insanlar daha doğduğu andan itibaren uykusuzluğa eğilimliler.
Hı hı. Yani bebekken belli oluyor bazı insanlar.
Bebekken belli oluyor.
Hani zor uyuyan bebekler vardır.
İşte zor uyuyan bebekler, gece sık sık uyanan bebekler, sabahleyin erkenden uyananlar, işte en ufak bir sağlık probleminde uyuyamayan bebekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu özellik ömür boyu devam ediyor. Bir de aşırı uyuyanlar var, uykuya eğilimliler var.
Hı.
İşte canı sıkıldığı zaman gidip yatanlar.
Bu da mı bir sorun?
Bir sorun olarak görmeyelim de bu bir kişisel özellik ve değiştiremediğimiz bir özellik.